Ya sonra bir baktım Audi Volkswagen yazmış. Tak Audi nokta com nokta tr'ye girdim. Liste satış fiyatı diyelim şu an ne kadar?
Emekliyiz. İşte doğal ortamda olmak için şehirden, İstanbul'dan, Bahçeşehir'den, Edirne'den kaçıyoruz. Köye yerleşiyoruz.
Evet.
Çok güzel hayat. Keyifli. Yani iki bin yedide emekli oldum.
E,
Bahçe var, sebze var, her şeyle uğraşıyoruz. Her şeye zaman var. Eğer şey yaparsanız, aktif olursanız her şeye zaman var. Boş kalınca da gidip mezarlıkta ağaç fidan buluyoruz. Bir ne bileyim bir yere fidanlar ekiyoruz, bir şeyler <laughs> yapıyoruz. Yani. Herkese tavsiye ediyoruz. Emekliliğinizi e, çalışırken planlayın. Mutlaka ve mutlaka şeyde olun, doğal ortamda.
Köyde yaşamak daha güzel diyorsunuz.
Köy veya şehir fark etmez. Doğal ortamda, tabiatın içinde olacaksın. Böyle çalışan, e, günü dolu dolu geçen insanlar mutlaka emekliliklerinde dinlenecek zamanlarında böyle kendilerine ayırırlar zaman. Tabiatın içinde olayım, biraz katkım olsun çevreye. Öyle. Vallahi köy hayatı güzel de işte biraz herkes işini düzenli planlı yapsa, şu ağaçlarına, meyvelerine, bahçelerine baksalar, ilgilenseler, kahvede oturacaklar zamanlarının dışında programlı, vallahi köy hayatı hiçbir şeye değişmez. Fakat milletimiz biraz üşengeç. Onu söyleyelim. Gel dost gel. Gel bakayım aslan. Arada ona Edirne'den şeylerden, çöplerden kemik, et, bir şeyler, ciğer getiriyoruz. Gel. Gel bak. Gel dostumuz buradadır gene.
Sahiplendiniz galiba.
Evet. Tanıyor, arabayı da tanıyor, beni de tanıyor.